iki bin on ikinin muhteşem telefonu Samsung Galaxy S üç. Cep telefonu kullanıcıları bu muhteşem telefona Vodafone Red tarifeleriyle ulaşabilecekti. Ancak hedef kitleye geleneksel medyayla ulaşmak kolay değildi. Düşük bir bütçeyle alternatif ama güçlü bir yol bulmak gerekiyordu. Samsung'un ürün portföyünü incelerken bir ipucu belirdi ve sorular peş peşe geldi. Büyük potansiyel, Samsung teknolojisine güvenen, hatta en iyi Samsung serisi Smart T V sahipleri olabilir miydi? Yeterli sayıda Smart T V kullanıcısı var mıydı? Cevaplar fazlasıyla tatmin ediciydi. Yeni jenerasyon Smart T V sahipleri ücretsiz olarak Samsung Smart Sinema'dan faydalanıyorlardı. Bu alan bizim için yepyeni bir mecra olabilirdi. Biz de Smart T V'lerde bu alanı sahiplendik ve nokta atışı bir mecraya dönüştürdük. Sonuçlar etkileyiciydi. Toplamda yetmiş iki bin yedi yüz seksen dokuz Samsung Smart T V sahibi reklamımızı sonuna kadar izledi. Kullanıcı bilgilerine de sahip olan Samsung Server datalarına göre gösterimlerin yüzde doksanı rakip operatör kullanıcılarına yapıldı. Kampanya sonunda en yüksek operatör satış rakamına Vodafone ulaştı. Mecra için yapılan yatırımsa bir adet Samsung Galaxy S üç piyasa fiyatından bile daha düşüktü.